Merhaba arkadaşlar. Cuma pazarında gezerken Alanya Time'ın sevilen yüzü Nesibe Hanım'la karşılaştık ve onun pazarına eşlik edeceğiz. Nesibe Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi patlıcan almayı düşünüyorum. En ucuz burada 1,5 TL'ye buldum, onu alacağım.
Nesibe Hanım, peki bütçeniz ne kadar?
50 TL.
50 TL yeter mi diyorsunuz?
Yetirmeye çalışacağız.
Hadi bakalım.
Ay gidiyor. Ya bakın pazarcılarımız bize elinden kalanları da veriyorlar. Öpeyim aşkım. Uy.
Efendim sana 5 liraya bir kilo kiraz vereyim.
Evet, 1 kilo da 1 lira da indirim yaptılar.
1 lira indirim yapayım sana.
Az yaptılar. Ha, gram gram ölçün. Ha.
Tamam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kimya çuvalı 150 lira, domates 1,5 lira. Bunları
O da en kralı. Müşteri bir de seçiyor. 5 liraya kadar müşteri bu kadar zorlanmıyor.
Adama bir bıçağı veriyorum, en kalitelisini alıyor, çürüyene çöpe.
Nesibe Hanım, kaç paranız kaldı?
39 liramız kaldı.
Kilosuna ne kadar verdiniz?
1,5 lira verdim. 3 kilo toplam 4,5 lira verdim.
Nesibe Hanım, nasıl geçiyor pazar alışverişiniz?
İyi, güzel, idare ediyor işte. Biraz bazı şeyler pahalı ama.
Bazı şeyler derken?
Bazı şeyler derken domates ve soğan hala pahalı. Ayrıca patates de pahalı. Ne yazık ki zam gelmiş.
<laughs> Oo Akın Bey merhabalar.
Yapma.
Merhaba.
Gidin.
Her cuma olduğu gibi bugün de alışverişe geldik. Burası da çok sevdiğim bir arkadaşımın yeri. Yani buradan mutlaka ve mutlaka alışveriş yapmadan gitmem ben genelde. Yani.
Şu otlu peynirin kilosu ne kadar?
28.
Çok pahalı.
Tamam 22 olsun hadi.
22 de pahalı ya. Ama benim çok az param var.
Sen zaten bununla peynir almaya mı geldin bu kadar parayı?
Evet. Boğazından mı keseyim ben ya? Allah Allah, param az diye. Ha, zeytinleriniz ne kadar?
Aha orada zeytin. Bir bak tadına, en son pazarlığı yaparsın.
Nesibe Hanım zeytin. Bir zeytinimiz burada var.
Çok büyük. Aa, bu morlu olan daha önce hiç görmemişim. Özgür, bunun hepsini yiyemem.
Ver yarısını ben yiyeyim.
Birazcık oradaki zeytinden istiyorum.
Şu biberden mi?
Ama üzerinde fiyatı yazmıyor. Yoksa onu bedavaya mı vereceksin? Peynir alana zeytinin bir kısmını bedavaya mı veriyorsun?
Ne? Yok.
Üzerine niye fiyat yazmadın?
Tabelayı unutmuşlar evde.
Gerçekten bunun tabelasını koymak gerekiyordu.
Aynen. Ne yapacak?
Ha.
Belediyeye şikayet mi edecek?
Bir artıda buluşuruz ya.
Tamam, orada da buluşalım.
Toplamını bir söylesin.
Tamam ver 9 lira.
Ver 1 lira mı? Maydanoz alacağım daha ben ona. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, güle güle, görüşmemek üzere.
Fasulye 7 liradan aşağıya olur mu? Bu soğanın 2 lirası olanı yok mu? Bu soğanın 2 lira olanı yok. Verecek mi 2 liradan? Hay Allah razı olsun. Ben aslında alışveriş yapıyorum. Bunlar da peşime takıldılar.
Nesibe Hanım şu anda son paralarını harcıyor.
Maalesef az kaldı. Toplam 6-7 liram var. Toplam ne kadar tutuyor? Ben size 7 lira falan versem çünkü son param kaldı. Tamam, helalleşelim o zaman. 5, 6, 7. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nesibe Hanım 50 lirayla şu anda ne aldınız?
Ne aldım? Domates aldım 3 kilo. 2 kilo soğan aldım. 3 kilo patates aldım. 1 kilo patlıcan aldım. Semizotunu beleşe getirdim bu arada. Kiraz aldım 1 kilo. Başka bir şey almadım. Ha, peynirle zeytin aldım 250'şer gram.
Size göre pazar çok mu pahalı?
Hayır, şu anda o kadar pahalı değil. Kışın daha çok pahalıydı. Ama bu bir gerçek. Yalan söylemem istiyorsanız o ayrı mesele.
Nesibe Hanım sizden son sözlerinizi alabilir miyiz?
Herkese mutlu pazarlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Cuma pazarında Nesibe Hanım'la beraber alışveriş yaptık. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bizi izlemeye devam edin.
Kimya çuvalı 150 lira, domates 1,5 lira.
Merhaba.
Aa, gidip çal.
Aa.
Başlıyoruz.